BİM marketlerde on beş Ekim'de indirimlerde ev içi eşyaları var. Gelin birlikte bakalım. İlk sırada Sando ikili katlanır yataklı koltuk var. dokuz bin dokuz yüz doksan lira. Sando tekli katlanır yataklı koltuk beş bin dokuz yüz doksan lira. Hipo üç ayaklı koltuk dokuz bin dokuz yüz doksan lira. Kano sallanan dinlenme koltuğu dört bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Bebek yatağı altmışa yüz yirmi ölçülerinde çıkarılabilir kılıflı dokuz yüz doksan lira. K-Smart sekiz kilogram çamaşır makinesi on üç bin dokuz yüz doksan lira. K-Smart çamaşır makinesi dokuz kilogram on altı bin beş yüz lira. K-Smart dokuz kilogram çamaşır makinesi on altı bin beş yüz lira. sekiz kilogram kurutma makinesi K-Smart marka on bin dokuz yüz lira. K-Smart dört programlı bulaşık makinesi on dört bin dokuz yüz lira. K-Smart dört programlı bulaşık makinesi on bir bin dokuz yüz lira. K-Smart No Frost buzdolabı yirmi iki bin dokuz yüz lira. K-Smart buzdolabı on dört bin dokuz yüz lira. K-Smart No Frost buzdolabı yirmi yedi bin dokuz yüz lira. Yeni indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olup takipte kalın.